Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Çoktandır video çekemiyordum yoğunluktan. Gerçekten nasıl akşam oluyor, nasıl zaman geçiyor arkadaşlar anlamadan akşamı buluyoruz. O kadar yoğun geçiyor ki günler. Yani bir video çekmeye bile fırsatım olmuyordu. Soran tüm arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki böyle dostlarım var diyorum her zaman. Arkadaşlar bu Streptocarpus. Bakar mısınız güzelliğe? Üst yaprakları çiçeğin daha açık, altlar daha böyle koyu. Bu çok güzel bir çiçekmiş aslında arkadaşlar. Ben de ilk defa bakıyorum. Hiç çiçeksiz kalmıyor. Devamlı üstünde bu şekilde çiçekleri oluyor. Yeniden buralardan da yine tomurcuklar geliyor. Buradaki iki küçük yaprak bana geldikten sonra açan yaprak, çıkan yapraklar. Bu şekilde bu yaprakları da büyüdü. Ben de ilk defa bakıyorum ama hani maşallah gayet güzel gidiyor. Diğer 4 tanesinin satışını yapmıştım arkadaşlar. Onlar da katmerli, çiçekleri çok daha büyük olan streptokarpuzlardı. Elimde sadece bu kaldı. Bunu da aslında her videoda alan arkadaşlara hatırlatmak istiyorum. Eğer videomu seyrederler mi bilmiyorum ama bunun arkadaşlar orta göbeğine kesinlikle su kaçmaması gerekiyormuş şu kısmı. O yüzden böyle biraz ben yüksekte bıraktım. Aldığım arkadaş, üreten arkadaş o şekilde bilgi vermişti. Bu şekilde ya yanlarından tamamıyla hani orta göbeğe kesinlikle gelmeden sulamasını yapıyoruz ya da şu şekilde aslında şunun içerisinde, onun içerisine su koyuyorum. Bunu da oraya oturtturuyorum. Suyu alttan çekiyor arkadaşlar. En garantili yöntem. Çok kocaman çiçekleri bu şekilde uzun bir sapı var. Bu şekilde. Arkadaşlar menekşeler hakkında aslında ben yine bir şeyi paylaşmak istedim sizlerle. O yüzden de ne zamandır bir video çekmek istiyordum. Bakar mısınız maşallah. Gayet güzel gidiyoruz menekşelerde.
Yapraklar genelde hepsi de bebek vermeye başladılar arkadaşlar. Bunlar ilk diktiğim yapraklar. Kaç tane bebek var bilmiyorum. Şu anda fide var içerisinde. Bir 3 tane var herhalde. Ama gayet güzel büyüdüler arkadaşlar. Gelişimleri güzel oldu maşallah. Bunların yaprak diktiğimizde arkadaşlar hani bu bebek verme olayı olduktan sonra işte 1,5 aylık zaman geçmesi gerekiyormuş. Vitamin falan verebilmek için. Ama ben yani aklıma takılıyordu her zaman. Deneme amaçlı bir vitamin verdim ve gerçekten de çok daha güzel, kökleri falan çok güzel gelişti arkadaşlar. Şu anda tam gözükmüyor kökler ama bu şekilde bebekler gayet sağlıklı maşallah ve çok güzel de büyüdüler. Şuradan da göstereyim. Bakar mısınız? Arkadaşlar yapraklar köklendikten sonra NPK 20-20-20 verdim ben bunlara. Yani hepsine değil, bir kısmını aslında denemek amaçlı. Çünkü ne zamandır böyle aklımdaydı. NPK 20-20 olan kök geliştirme için kök gelişimini hızlandırıyor. Daha güzel köklenmesine yardımcı oluyor çiçeklerin. O yüzden hep aklıma takılıyordu. Hani menekşelere hiçbir şey vermeyin, işte bebekler çıktıktan 1,5 ay sonra falan vermeye başlayın diyorlar genelde. Ama ben deneme amaçlı verdim bunlara. Köklendikten sonra bir 15 günde bir falan NPK verdim. Hani ölürse de artık yani yapacak bir şey yok dedim. Çünkü aklıma takılıp duruyordu. Bunlarda nasıl bir gelişim gösterecek diye. Ve gerçekten de memnun da kaldım arkadaşlar. Çok daha güzel köklendiler ve bebekler de bu şekilde maşallah. Dolu dolu, bakar mısınız? Gayet de güzel büyüyorlar. Tabii her zaman değil, 15 günde bir arkadaşlar. Yani 15 günde bir normal suyla suladım. 15 gün geçtikten sonra bir sulamasında NPK gübreli su verdim bunlara.
Bayağı güzel büyüdüler. Yani memnunum gerçekten. Hala da ben devam ediyorum arkadaşlar NPK vermeye. Bu şekilde. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Yani benim gibi şimdiye kadar yaprak köklendiremeyen arkadaşlar için gerçekten de yani iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Belki birçok arkadaş karşı çıkacaktır. Ama ben kendi verdiğim ve kendi deneyimlediğim şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Denemediğim hiçbir şeyi paylaşmıyorum arkadaşlar. Ya da eğer faydasını görmediysem zaten onu da sizlere söylüyorum her zaman. Bunu da bakar mısınız güzelliğe? Ortadaki yapraklar böyle pembeleşmeye başladı. Bu şekilde arkadaşlar. Episkiyalar, kohleralar büyümeye başladılar. Bakar mısınız? Kohleralarım gayet güzel büyüdü birçoğu. Ama işte bahara kadar satışını yapmayacağım arkadaşlar. Kışın göndermek istemiyorum. Böyle. Bu da minnacıktı. Bu şekilde. Arkadaşlar NPK gübre, onun da göstermek istedim sizlere. Elinde olan arkadaşlar varsa 3 litre suya bu kadar. Yani tam böyle çok aşırı dolu dolu değil. Bu kadar bir çay kaşığı koyuyorum. 3 litre suya. Bu şekilde böyle mavi. Böyle bir gübre arkadaşlar. Bunları göstereyim. Bunlar da en son diktiklerim. Bakar mısınız? Minik minik. Çok şükür. Diğerleri güzel gelişim gösterince bunlara da dökmeye başladım arkadaşlar. Maşallah bunlar da bakalım gayet güzel gidiyoruz inşallah. Bahara inşallah koca koca fidelerimiz olacak. Bu şekilde arkadaşlar menekşelerimde böyle bir sıra komple menekşe. Tabii bu daha devam ediyor. Üstte de var.
Arka tarafta da orkideler var arkadaşlar. Bu ara orkidelere de taktığım için çok fazla da orkide oldu. Böyle yine de bu kadar yoğunlukta bile seviyorum bunlarla uğraşmayı. Fırsat buldukça hemen buraya bir kendimi atıyorum arkadaşlar. Buradakiler de rizomdan çıkan kohleralar arkadaşlar. Bunların üstleri çok çabuk kuruduğu için genelde her gün bir fısfıslama yapıyorum bunlara. Seradan aslında biraz erken çıkarttım bunları ama bakalım dikkatli de gidiyoruz inşallah. Yani çok toprağının kurumaması gerekiyor. Kuruduğu zaman çok çabuk ölüyor kohlerada. Özellikle böyle yeni yetişirken. Suyunu çok fazla da vermeyeceksiniz arkadaşlar. Çok fazla kuru da bırakmayacaksınız. Çok hassaslar. O yüzden de günlük bir üstten fısfıslama yapıyorum. Sulama aralarında tabii. Bunlar hep yeni çıkanlar. Arkadaşlar <clears throat> pardon. Yarın da orkidelerimi çekmek istiyorum. İnşallah bakalım. İnşallah kısmeti olursa tüm orkidelerimi göstermek istiyorum. Onlar da gayet güzel gidiyorlar. Çok şükür. Orkideye bakımına da diyeyim daha doğrusu. Alıştım gibi. Çok şükür. Öldürmedim en son aldıklarımı. Yazınkilerden ölenler olmuştu ama çok şükür şimdi iyi durumdalar. Bakalım inşallah yarın çekeceğim sizlere. Sizlerle de paylaşacağım. Dikenler tacları açmaya başladı arkadaşlar. Onu da gördükçe çok mutlu oluyorum. Bir gün de onları çekerim inşallah. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinizi yine her zaman gibi bekliyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.